Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft Hardcore videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam etmiyoruz maalesef arkadaşlar. Ben bir saat oynadım fakat kayıt silindi. Şimdi silindi hem de. Gerçekten üzücü bir olay. Neler yaptığımı hemen size açıklayayım. Hızlı bir şekilde özet geçmek istiyorum. Bu arada videoya beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Niye silin derseniz de elektrik gitti arkadaşlar. Benim dün çektim, onda da elektrik gitti. O yüzden kaydım gitti. Şimdi neler yaptım arkadaşlar? Öncelikle bir tane keşif defteri yaptım gördüğünüz gibi. Keşif defteri diye şuraya girdim. Rebels. Ya şöyle de yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada artık bir keşif defterimiz var gördüğünüz gibi. Sınırsız. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz. Bunları dolduracağız abi. Keşif yaptıkça. İkincisi arkadaşlar. Neler yaptım? Ne yaptım? Nether'a gittim arkadaşlar ve kale buldum. Kalenin koordinatlarını aldım ama unuttum. Elektrik gittiği için ben buraya almıştım kalenin koordinatları. Chat'ten de gitmiş. O yüzden kaleyi tekrardan kaybettik. Yani gerçekten. Aa, bu bana dalmıyor mu? Ha, dalıyormuş, bak manyağa bak. O yüzden kale de gitti. Ama en azından blaze'leri aldım. 12 tane ne blaze çubuğum var. Hatta size göstereyim. Şurada evet 11 tane blaze çubuğum var. Çünkü iksir tezgahı yaptım. O kadar. Çok bir şey yapmadık arkadaşlar. Nether'a gittim yani geçip çektiğim bir saat kayıtta. O kadar. Çok bir şey yok. Sanırım 7. bölüm arkadaşlar. Evet, 7. bölüm ile karşınızdayım. Haydi bakalım. Bu bölüm arkadaşlar neler yapacağız biliyor musunuz? Bu bölüm artık zombi köylerimiz var ya bizim 4 tane. Onları bir çevirelim abi. Onlar artık bizim olsun ya. Biz köylü olsunlar değil mi? Sonra onları yer yapalım. Tabii ki bu bölüm yapmayacağız ama öncelikle yavaştan bir gelişmeye... Lan ne oldu? Aa, alt taba attı arkadaşlar. Yavaştan bir gelişmeye başlayalım. Şimdi öncelikle ben buraya 3 tane su sesi getirdim. Sonra bir tane malzemem eksikti. Elektriğim gittiği için unuttum. Dün gece gitti arkadaşlar elektriğim. Şekerim vardı. Barutum vardı. Mantarım vardı. Heh, buradaymış mantarım da. Bir tek örümcek gözüm yok arkadaşlar. Evet, hatırladım şimdi. Örümcek gözüm olunca burası oluyor arkadaşlar. Şimdi akşam olmasını beklerken biz de o sırada büyü masasını yapalım arkadaşlar. İsterseniz birazcık da kitap yapacağız. Şimdi öncelikle bizim derimiz nerede biliyorsunuz. Sandık odasında bitirdik arkadaşlar. Deri 33 tane deri. Odun 8 tane kuş odunlarını kullanalım. Ve burada arkadaşlar önce büyü masası nasıl yapılıyor hemen onu yapalım. 4 obsidyen 2 elmas. Obsidyenimiz var mı? 4 obsidyen. Madem burada 2 elmas. Tamam, çok iyi. 4 obsidyen 2 elmas ve hemen bakalım tekrardan. Bir tane de kitap. Kitabı da hemen yapalım arkadaşlar.
Nerede? Ha, buradaymış. Bir tane kitap ve büyü masasını yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık büyü masamız var. Gördüğünüz gibi buna oda yapacağız abi bu bölüm. Bu bölüm büyü masasını yaparız. Ve de köylüleri 4 tane köylüyü çeviririz. Sonra büyü masasını yaptık. Etrafını yapmamız lazım tabii ki de. Yani kitaplarını. O yüzden ben bunların hepsini çeviriyorum. 3 stack. Şeker kamışı farmı da yapacağım. Niye yapacağım diye soracak olursunuz da arkadaşlar canım istiyor. Yani nasıl desem yapacağız arkadaşlar. Niye yapacağız? Köylere kağıt satacağız ucuza, o yüzden. Şimdi ben bunların hepsiyle kitap yapacağım. 32 tane kitap. Yapsak çok olur ya. Şöyle bir 15 tane yapalım yavaş yavaş. 5 tane oldu. 15 tane daha yapalım. Hepsiyle yap ya. Yetmeyecek çünkü. 10 tane oldu arkadaşlar. Evet. Bize deri lazım. 15 kitaplıktan ne oluyordu diye biliyorum. O yüzden şimdi benim acilen deri toplamam lazım. Ama bu ineği öldürmek istemiyorum. Niye diye soracak olursanız. Başka inek yok. Aa, varmış lan 4 tane abi. İyi, bunları arkadaşlar öldüreyim, ben birazcık inek toplayayım. Birazcık inek toplayayım da lan. Deri toplayayım arkadaşlar. Şöyle bir. Evet arkadaşlar birazcık deri topladım. Çok değil. 13 kitaplık oldu galiba. 12 pardon. Şimdi Enchanting Room'u yapmaya karar verdiğim yer burası. Buradan bir yol çıkardım gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu yol. O kadar kötü değil. Hatta şuralar bir tık fazla. Ya yol yapmamı biraz geliştirdim arkadaşlar. En azından eskisinden daha güzel oluyor. Şöyle bir yol. Bence çok daha güzel yani. Buradan gidiyoruz. Bunu da yapalım abi, ne olur. Bir şey olmaz. Güzel güzel. Buradan gideceğiz arkadaşlar ve burası bizim Enchanting Room'umuz olacak. Burada bu portal olmayacak bu arada. Evet, burası bizim Enchanting Room'umuzun olacağı yer. Büyü odamızın olacağı yer olacak. Üstünde bir ağaç. Şimdi yapacağım bu build. Şöyle birazcık daha ladin odunu alalım da. Ladin ve koyu meşeden olacak büyük ihtimalle. Belki huş da kullanırım. Belki meşe lazım olur, bilmiyorum. Canım ne isterse onu kullanacağım gerçi açıkçası. Şimdi öncelikle patatesi şöyle elimize alalım. Patates önemli. <laughs> Şimdi şuradan bir blok. 2, 3, 4, 5. Beşlik yapacağım. Siz bir gidin artık. Tamam mı? Sonra arkaya doğru 1, 2, 3, 4, 5 de şöyle olacak. Yani üçgen olacak. Şurası olsa. Bir dakika. Burada olmasın. Arkadaşlar diğer tarafta olsun.
Hatta birazcık daha geriden başlasın çünkü burası uzun olacak. 1, 3, 4, 5, 6. Buradan da kırarız. 8 falan yaparız. Arkadaşlar en iyisi ben bir planlayayım yapayım. Çünkü şu an kafama göre yapıyorum. Rastgele yani hangisi nasıl daha güzel durur. Deneye deneye yapacağım. Hiçbir yerden bakmadığım bir build. Öyle kendi kafama göre yapacağım bir build. O yüzden kötü de olabilir, iyi de olabilir, bilmiyoruz. Bakacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar sonunda bitti build'imiz. Tabii ki tamamen bitmiş değil şu anlık. Birkaç süsleme kaldı. Onları da beraber yapalım dedim isterseniz. Şimdi ne kaldı diyeceksiniz. Tabii ki bir tak birazcık tuzak kapısı yapacağız. Tuzak kapılarını nereye koyacağım derseniz nereye koyacağım bilmiyorum. Şuraya bir tane bileme taşı koyacağız. Onu asmak için şöyle bir şey koyabiliriz. Şuna basılı tutarak bileme taşını asarız. Sonra başka nereye koyabiliriz? Vallahi hiçbir yer yok. Buraya halı koyacağız arkadaşlar. Halı koymak mantıklı. Yani şuraya ve şuraya koyabiliriz. Buraya da zincirle bir şeyler asabiliriz. Yani şu anlık bunları düşünüyorum. İsterseniz zinciri de yapalım isterseniz.
Bir nasıl yapılıyormuş? Okey. Ver kanka. Ha, bu arada kömür var mı? Kömür nasıl yok ya? Kömür var da diğer bu bundadır hepsi. Ver kanka, sende hiç kömür olmasın. Senin kömürleri alak. Buna koy yarısını. Yarısını da buna koyalım. Burada hemen arkadaşlar o sırada işimizi yaparken şöyle bir aynen ya 30 tane taş pişsin. Bunlar pişe dursun. Bunları da kullanacağız arkadaşlar bu build'imizi yaparken. Şimdi biz ne yapacaktık? Zincir. Hemen yapalım abi şöyle 2 tane zincir. Ya tabii akşam oldu. Hemen yatalım isterseniz arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Ay, uyuyup geldim şimdi iki tane. İki tane zinciri de Allah belanı korkuttum. Mesela arkadaşlar şöyle mesela buraya ne bileyim buraya koyulmuyormuş. Bunu ayarlarız, dur bir dakika. Nereye koyuluyor o zaman koyuluyorsa şöyle yaparsak üstüne blok koyuluyor. Ha. Böyle olacak mesela. Buraya da zinciri asacağız. Buraya da bir tane merdiven koyarız arkadaşlar. Kötü durmaması için. Hatta ne yaparız biliyor musun? Merdiveni hatta zincir ay bunu birazcık daha üste taşıyalım. Buraya falan. Çok üste taşıdık. Şuraya. Buraya koyunca tam oluyor mu? Yok. Onun bir altı buraya. Buraya koyunca ha. Sonra şuraya şunu koyar. Zinciri de asarız. Uf. Buraya tabii farklı bir şey. Ne koyabiliriz? Buraya açelya yaprağı koyabiliriz. Çok güzel durabilir. Hazırlayalım abi şimdiden. Senin yerine de şöyle merdiven var mı? Var. Merdiven de buraya. Aa, bunların boyutları farklı mı lan? 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5. Aynı. Ha, doğru doğru. Tamam lan. Beynim yandı arkadaşlar. Tamam oldu da bitti maşallah. Deri de buldum arkadaşlar ben o rekord sırasında bu build'i yaparken. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şöyle uzaktan bakınca güzel bir enchanting room'umuz oldu. Bunu belki ileride taşırız, içerilere alırız falan ya da ne bileyim buna bir ev yaparız. Ama şimdilik dışarımızda olsun. Bence güzel oldu. Buraya bir halı koyarız. Şuraya. İşte buraya bir tane ender sandığı koyarız. Ne bileyim ender sandığının yanına bir tane ne koyarız? Ne koyarız? Ne var? Örs koyalım. Aa, hatta örs koyalım arkadaşlar.
Demiri bayağı bitirecek ama yapacak bir şey yok. Hatta bir tane şuraya öz koyalım. Yanına bir tane ender sandığı koyarız. Ender sandığı neyden yapılıyor? Hemen bakayım. Ender. Yani yapamıyoruz tabii daha. Neyse işte bir tane ender sandığı yaparız. Şuraya bir tane bileme taşı yapacağım. Hatta şimdi dur, taşlarımız pişmiştir. İsterseniz hemen yapalım. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Neyse. Şimdi tam büyü basacaktım ama Samet'in evine doğru gidiyorum. Niye diyeceksiniz? Örümcek gözü alacağım arkadaşlar. Ben yattığım için unuttum. Şimdi Samet'in evinde örümcek spawner'ı var biliyorsunuz. Örümcek farmı var Samet'in. Oradan gideceğiz. Ödünç alacağız örümcek gözü. Hatta şu chestlerinde varsa örümcek gözü çok güzel olur diyecektim. Yok. Abi o zaman hemen buradan aşağı inelim. Örümcek gözü alalım Samet'ten. Samet'in spawner, ay farm çalışmıştır inşallah, bakalım. Tabi burası o kadar, buralara o kadar etki etmez ama en azından az da olsa bir şeyler olmuştur. Herhalde, değil mi? Hemen bakalım, burada zombi spawner'ı zaten çalışıyor, zombi farmı. Hemen gidelim şurada aşağı doğru inelim. Evet, bir tane bulduk. Aa bak, örümceğe bakın. Arkadaşlar buradaki mantık boğularak ölüyorlar. Samet de bunları izliyor. Sapık. Başka örümcek gözü. Aha. 3 tane örümcek gözümüz oldu. İyi oldu, iyi. Hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane örümcek gözünü aldık geldik ve şimdi mayalı örümcek gözü yapacağız bir tanesini. Hemen bir tanesini mayalı örümcek gözü yapıp buraya atıyorum. Ve buraya bir tane blaze root koyacağım şimdi. Blaze root değil de blaze tozu koyacağım ve buraya blaze tozunu koyunca hoppa geliyor, işte geliyor. İksir harekat. İşte geliyor. Harekat. Şimdi şuraya koyalım. Evet, iksirlerimiz oluyor. Ben sırada barutu hazırlayayım. Bir tane de barut koyacağız arkadaşlar oraya. 35 tane barut. Ve iksirlerimiz geliyor. Lay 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 lay. Evet, bayağı bir şarkı mizah. Aa, gece olmuş lan. Ben de uyuyamıyoruz falan sandım ama uyuyabiliyormuşuz. İyi, uyuyalım hemen. Yaratık doğmadan. Ay. Şimdi oldu mu iksirimlerimiz? Oldu. Eyvallah. Yerel iksirci başarımını da aldık. Arkadaşlar en son büyü basacaktım. Ben hemen basayım. 56 level'ım var zaten. Verimlilik 4, servet 3 başarımı. İşte bu. Verimlilik 4, servet 3. Kılıca darbe 5. Yok, istemiyorum. Baltaya servet 3 yok. Servet 3. Hepsine servet 3 veriyor. Yok, istemiyorum. Verimlilik 4, servet 3 iyi. Bir de buna kırılmazlık basarız. Falan filan. Dur şimdi. Bizim zombileri çevireceğiz ama öncelikle bir tane altın elma da yapalım. Ama sanırsam bir tane elmamız eksik.
Bir tane elma var. Evet. Bir tane elmamız da eksik. O zaman arkadaşlar birazcık ağaç keseyim de bir tane elma düşürelim. Çünkü önemli. Hep çünkü 4 tane var. Sayılı yani. O yüzden şurada birkaç ağaç kıracağım. Eninde sonunda düşer elma. Evet arkadaşlar. Hemencik bir tane daha altın elma yapalım ve artık gidebiliriz o mekana. Şu zombileri artık çevirelim abi köylüye. Başlarında bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çevrilen, çevrilmeyen, bak çevrileni tekrar yiyebilir bir tane çevrilmeyen. O yüzden yanlarında hepsinin yanında bekleyeceğim. Bir tane şunu atıyorum. Bir tane de bunu atıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada bekliyorum arkadaşlar. Aferin. Arkadaşlar hepsi değişmiş gördüğünüz gibi. Bir sonraki bölüm bunlara meslek vereceğiz. Bunları artık köylülerle ticaret yapmaya başlayacağız. Evet, videoyu beğenip kanala abone olmazsanız gerçekten kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay.